Yine geleneksel yöntemlerden takvim yöntemi var. Bu daha önceki bir videomuzda da anlatmıştık. Esas amacı şudur: yumurtanın çatladığı günlerde ilişkiye girmemek veya yumurtanın çatlamasına yakın dönemde ek koruyucu yöntem kullanmak. Burada da sorun şudur. Birincisi, yumurtanın çatladığı dönemi doğru bilmek zordur. Her zaman düşünüldüğü gibi net bir şekilde o gün yumurta çatlayacağı bilinemeyebilir. Ve buradaki ikinci sorun da şudur. Spermler kadın vücudunda bir hafta kadar yaşayabilirler. Bu dönemde ilişkiye girmemek hem zordur hem de bu yöntemin de başarısı oldukça düşüktür. Bir de bu takvim metodu aslında cinsiyet seçimi için de kullanılabiliyor. Burada da felsefe şu: ovülasyona yakın dönemde kontrasepsiyon bırakılırsa erkek bebek olma ihtimalinin bir tık arttığından bahsediliyor. Bunu başka bir videoda konuşuruz.